Cep telefonlarını kompakt fotoğraf makinelerine dönüştüren harici kamera uygulamaları serisinin bu haftaki bölümünde hem Android hem de iPhone'larda sadece video kaydı yapabileceğiniz profesyonel uygulamaları konuşacağız.
Yo. It's like we're not going anywhere. Maybe it's because there's something in the air. And I don't even care, no, no. I don't even care anymore.
Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Bir teknoloji meraklısı olarak beni heyecanlandıran ürün incelemeleri, yazılım ipuçları ve uygulama önerileri paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Henüz kanalıma abone olmayan takipçilerim de abone olursa çok sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür eder ve hızlıca neden harici video kayıt uygulamalarına ihtiyaç duyduğumuzu konuşarak başlayalım. Bunun birinci nedeni öncelikle profesyonel DSLR fotoğraf makinelerinde bulunan detaylı ayar seçeneklerini barındırmaları. Sonrasında log veya flat çekim gibi sinematik renk profillerine sahip olmaları diyebilirim. Bu arada bahsedeceğim bütün uygulamaların linklerine açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bahsedeceğim fotoğrafçılık terimlerine aşina olmayanlar önceki haftalarda yaptığım fotoğrafçılığın temel bilgileri paylaşımıma göz atabilirler. İlk seçeneğimiz önceki haftalarda bahsettiğim First Light fotoğraf uygulamasını geliştiren firmanın profesyonel video kayıt programı olan Filmic Pro. Sony A6600 kamerayı satın alma hikayemde de bahsettiğim gibi kanalı açtığım ilk aylarda tüm içeriklerimi sadece bu uygulamayı kullanarak gerçekleştiriyordum. Hem iOS hem de Android platformlarından ücretli olarak indirilen uygulamanın içerisinde ayrıca yine görüntü yönetmeni kiti altında ek ücretle sunulan Flat veya Log 2 gibi ancak ileri seviyedeki DSLR makinelerde bulunan renk profilleri yer alıyor. Kurgu sırasında kullanabileceğiniz LUT'ları ise kendi web sitesinden bedava indirebiliyorsunuz. Filmic Pro'nun en çok kullandığım özelliği iPad üzerinden remote uygulaması ile telefonumu bütün özellikleriyle yerimden kalkmadan kontrol edebilmem olmuştu. Bu özelliğin kesinlikle hayat kurtardığını söyleyebilirim. Güçlü yanlarından biri de DJI Osmo Mobile, Zhiyun Smooth gibi harici donanımlar ile uyumlu çalışması. Ancak bu aşamada kanalda incelemesini yaptığım Osmo Mobile 3 ile maalesef henüz uyumlu değil. İkinci ve üçüncü versiyonlara güncelleme gelmediğinden desteklemiyor. Bunların haricinde ekrandaki küçük kareyi veya daireyi istediğiniz yere getirerek hem odak noktasını hem de ışık ayarlarını kilitleyebilmek çekim yaparken en fazla kullandığım özelliklerin başında geliyor. Uygulamanın tek eksisi aynı profesyonel kameralarda olduğu gibi özellikle uzun süreli 4K çekimlerde telefonun aşırı ısınması sebebiyle görüntünün donması ve ses senkronizasyonunu kaybetmesi. Bu nedenle çekim öncesinde telefonu buzdolabında bir süre bekletmek bazen iyi bir çözüm olabiliyordu.
Ancak tüm bu olumsuzluklara rağmen Türkçe dil desteği bulunmayan Filmic Pro bence hala en güçlü video çekim alternatiflerinden biri olarak öne çıkıyor ve ileri seviye özellikler arayanlar için son derece uygun. İkinci alternatifimiz olan ProTake uygulamasını daha yeni keşfettim ve şu ana kadar gördüğüm kadarıyla cep telefonlarında profesyonel sinema kamerası deneyimi sunan Filmic Pro kadar başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bu arada Türkçe dil desteği bulunmayan uygulamayı ücretsiz olarak indirip hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ancak birçok önemli sayılacak özelliğine kısıtlama getiriliyor. Ücretli versiyonu aldığınızda birazdan bahsedeceğim tüm özelliklere erişebiliyorsunuz. Öncelikle uygulamanın Pro ve Auto olmak üzere iki farklı kullanım modu bulunuyor. Auto modunda tahmin edebileceğiniz gibi pozlamanın bileşenleriyle ilgilenmenize gerek kalmıyor. Ancak Pro modunu aktif hale getirdiğinizde üst bölümde video çözünürlüğü, kare hızı, enstantane, ISO, beyaz dengesi ve lens seçimi gibi öncelikli tüm ayarlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Karşılaştırma yapacak olursak bu ayarlar Filmic Pro'da bulunmuyor. Diyafram, cep telefonu gibi küçük lenslere sahip olan cihazlarda daha sınırlı kullanım özelliğine sahip olduğundan profesyonel kameralardaki gibi kontrol edilemiyor. Sağ üst köşede uygulamanın simgesi olan daire ikonuna basarsanız da burada farklı renk profillerinin olduğunu göreceksiniz. Ücretsiz sürümde bunlardan sadece birkaçına erişebilirken ücretli versiyonda hepsini kullanabiliyorsunuz. Benim en çok tercih ettiğim profiller Alexa 709 ve Log C çekim modları. Uygulamayı Filmic Pro'dan öne çıkaran güçlü yanlarından biri de daha fazla renk profiline sahip olması. Sağ taraftaki menülerden ekran parlaklığını maksimuma getirme, zoom yapma, ekrandaki tüm göstergeleri kaldırmaya ek olarak YouTube için yatay veya Instagram için dikey çekim modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Uzun zamandan beri video uygulamalarını deneyimleyen biri olarak hem sunduğu ek özellikler hem de kullanımı son derece kolay arayüzü sayesinde ProTake uygulaması benim favorilerim arasında yer alıyor ve ileri seviye kullanıcılara hitap ettiğini söyleyebilirim. Son alternatifimiz olan Mavis bence en profesyonel görünüme sahip olan uygulama. Tüm ayarlara ana ekrandan hızlı erişim avantajı ile birlikte önceki alternatiflerde yer almayan videolarınızda ihtiyacınıza göre bitrate değerini belirleme özelliği de bulunuyor. Ana ekranın sol tarafında yer alan bütün değerleri özelleştirebiliyorsunuz. Hepsinin bir arada derli toplu şekilde konumlanmasına ek olarak renk ve ışık diyagramları ile kesinlikle profesyonellerin bayılacağı bir seçenek. Ama ana ekranda çekeceğim görüntüyü gereksiz yere küçültüyor derseniz de bu durumda sol alttaki tuşa basarak daha sade bir görünüme sahip olabiliyorsunuz. Uygulamayı maalesef sadece Apple Store'dan sınırlandırılmış özelliklerde ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Ücretli bölümleri olan vizör, kayıt formatları, pro araçları, zaman etiketleri ve gimbal desteği gibi 5 ayrı parçaya ayrılması sayesinde kullanmayacağınız ekstra özellikler için fazladan ödeme yapmanıza da gerek kalmıyor.
Türkçe dil desteği bulunmayan uygulama ileri seviyedeki kullanıcılar için son derece başarılı bir seçenek. Evet, umarım hem iOS hem de Android cihazlar için önerdiğim harici video kayıt programlarını beğenmişsinizdir. Siz de kullandığınız farklı alternatifleri en sevdiğiniz özellikleriyle beraber yorumlar bölümüne ekleyebilirsiniz. Sevinirim. Her çarşamba akıllı teknolojiler, işletim sistemleri ve uygulamaları hakkında paylaşımlar gerçekleştirdiğim kanalımın içerikleri sizin de ilginizi çekiyorsa abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Haftaya farklı bir içerikte tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.